Merhaba arkadaşlar, TYT Kimya Soru Bankası'ndan soru çözmeye devam ediyoruz. 3. ünite 11. test. Birinci soru, aşağıdaki olaylardan hangisi fiziksel değişim değildir? Suyun donması fiziksel, gökkuşağı oluşumu fiziksel, yoğurttan ayran elde edilmesi fiziksel, gümüş metalinin havada kararması kimyasal arkadaşlar bir yanma olayıdır. Oksijenle gümüşün tepkimeye girip bileşik oluşturması, yağmur yağması hal değişimi fiziksel, cevap D seçeneği. İkinci soru. Sınava giren öğrenci tabloda verilen fiziksel ve kimyasal değişimleri aşağıdaki gibi işaretliyor. Buna göre öğrencinin verdiği cevaplardan hangileri doğru? Katı haldeki naftalinin süblimleşmesi, hal değişimi fiziksel ve fiziksel demiş, doğru. Kışın yolların buz tutması hal değişimi fiziksel ancak kimyasala işaret koymuş, yanlış. Açık havada bırakılan metalin zamanla renk değiştirmesi yanma olayı kimyasal. Kimyasal da işaretlemiş, doğru. Üzümden pekmez eldesi kimyasal ama fiziksel de işaretlemiş, yanlış. Betonun donması kimyasal, fiziksel de işaretlemiş, yanlış olacak. Doğru cevap 1 ve 3 A seçeneği. Üçüncü soru. Yukarıda kavram haritasında bulunan kutucuklarda kimyasal değişim için verilen örneklerden hangileri doğrudur? Üzüm suyundan sirke oluşması kimyasal, odunun talaş haline getirilmesi fiziksel, sütten peynir elde edilmesi kimyasal, tuzlu suyun elektrik akımını iletmesi kimyasal, petrolden benzin eldesi fiziksel olacaktır. Cevap 1, 3 ve 4 olacak. 1, 3 ve 4 A seçeneği olacaktır. 4. Aşağıdaki olaylardan hangisi fiziksel değişimi örnektir? Bitkilerin sararması kimyasal, geri dönüşümü yok. Maden ocaklarında grizu patlaması, yanma kimyasal. Fiziksel değişim değil arkadaşlar bunlar. Kar yağarken havanın ısınması fiziksel. Cevap C seçeneği. Katı yağlardan sabun yapılması kimyasal ve otomobillerdeki hava yastığının şişmesi yine kimyasal olacaktır. Cevap C seçeneği. Beşinci soru, aşağıda tanımlayıcı dallanmış ağaç tekniği ile bir etkinlik verilmiştir. Buna göre en baştan başlayarak kutucuklarda verilen bilgilerin doğru ya da yanlış oluşuna göre ilerlendiğinde hangi çıkışa ulaşılır? Kimyasal değişimlerde maddenin iç yapısı değişmez. Yanlış, iç yapısı değişir. Şekerin suda çözülmesi fiziksel değişimdir. Doğru. Şöyle işaretleyelim. Sodyumun suda çözülmesi fiziksel değişimdir. Yanlış arkadaşlar. Kimyasal, çünkü hidrojen gazı çıkıyor. Cevap E seçeneği.
Altıncı soru. Aşağıdaki olaylardan hangisi fiziksel değişimdir? Kanın pıhtılaşması kimyasal. Mısırın ısı etkisiyle haşlanması kimyasal bir gaz çıkışı oluyor. Canlıların solunum yapması biyolojik olaylar kimyasal. Giysilerin ağarması kimyasal. Gökkuşağı oluşumu ışığın kırılmasıdır arkadaşlar. Fiziksel E seçeneği. Yedinci soru. Kimya öğretmeni Emre'den tahtaya 5 tane kimyasal değişim yazmasını istiyor. Buna göre Emre'nin tahtaya yazdığı örneklerden kaç tanesi doğrudur? Yaz aylarında elektrik tellerinin uzaması fiziksel. Mumun yanması kimyasal. Demirin paslanması yanma kimyasal. Ekmeğin küflenmesi kimyasal. Sütten peynir elde edilmesi kimyasal. Doğru cevap 4 olan D seçeneği. 8. soru. Yukarıda verilen birinci ve ikinci değişimlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar birinci değişim süblimleşme, fiziksel bir olay. İkinci değişim bileşiğin elementlerine ayrışması kimyasal bir olaydır. Birinci değişim fiziksel, ikinci değişim kimyasaldır, doğru. Her ikisinde de hal değişimi oluşur, yanlış. Bir de katıdan gaza hal değişimi var ancak iki de hepsi gaz halde bulunuyor. 3. Birinci değişimde atomlar arası bağlar kopmuştur, yanlış. Bir de moleküller arası bağ kopmuşken iki de atomlar arası bağ kopmuştur. Cevap yalnız bir A seçeneği. 9. Yukarıda verilen olaylardan kaç tanesinde kimyasal değişim gerçekleşmiştir? Metallerin elektrik iletmesi fiziksel olay arkadaşlar. Işığın prizmadan geçirilmesi ışığın kırılmasıdır, fiziksel olay. Sönmemiş kirece su katılması sönmüş kireç oluşur arkadaşlar. Yani kalsiyum okside su katarsanız kalsiyum hidroksit oluşur. Bakın yapı değişiyor. Tanecik yapısı değişince kimyasal bir değişim olur. Kimyasal. Şekerin suda çözülmesi fiziksel. Mağaradaki sarkıt ve dikitlerin oluşumu çözülme çökelme tepkimesidir ve bunun sonucunda katı oluşur, kimyasal. Doğru cevap kaç tanesinde kimyasal değişim oluşmuş? İki tanesinde, cevap B seçeneği. 10. soru. Yukarıdaki olayların fiziksel ya da kimyasal olarak sınıflandırılması hangi seçenekteki gibidir? 1. Suya sodyum metali atıldığında hidrojen gazı çıkması kimyasal. Çünkü hidrojen gazı çıkmış. Molekül yapısı değişmiş. Sodyum 0 santigrat derecede donarak buz haline dönüşmesi fiziksel hal değişimi. Deniz, dere ve göllerdeki suyun buharlaşması hal değişimi fiziksel. Cevap kimyasal, fiziksel, fiziksel A seçeneği.
11. soru. Yukarıdaki kavram haritasında numaralandırılmış bilgiler ya da olaylardan hangileri fiziksel değişimle ilgilidir? Katıdan gaza fiziksel, gazdan sıvıya fiziksel, zayıf etkileşim kopması fiziksel, kırılan ya da oluşan bağın enerjisinin 40 kJ bölü molden fazla olması kimyasal, güçlü etkileşim, bağ yapısı ve elektron düzeni değişir, kimyasal, güçlü etkileşim. Dolayısıyla 1, 2 ve 3 yani B seçeneği olacak. 12. ve son soru. Fiziksel ve kimyasal değişimle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Toplam kütle hem fiziksel hem kimyasal da değişmez. Maddenin çekirdek yapısı değişmez. Her ikisinde ortak olarak değişmez. Fiziksel değişimlerde güçlü bağ değil, zayıf bağlar kırılır. Güçlü bağlar kimyasal değişimlerde kırılır. Cevap 1 ve 2 B seçeneği olacaktır. Bu şekilde 11. testimizi tamamlamış olduk.